Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Bedwars çekeceğiz. Arkadaşlar, ben YouTube'a bayağı bir ara verdim. Ondan sonra bugün video çekeyim dedim. Arkadaşlar, bugün günlerden cumartesi, yani tatil olduğu için çekebiliyorum. Normalde sınavları falan hazırlık yapıyorum. O yüzden çekemiyordum. Şimdi China haritasında Bedwars'a başladık. Bu arada adamımın skin'i bu arkadaşlar. Skin deyince biraz ne oluyor? Atma. Attım, atmamış. İşte arkadaşlar, şimdi Bedwars seriye başladık. Bedwars serisine başladık. Videonun başlığında göreceğiniz gibi Bedwars serisi yazacak. Şimdi kılıç almayacağım. Onun yerine çubuk alacağım. 20 tane brick'e. Çünkü çubuk adamı 1 metre uçuruyor. Kılıç çok vurmak zorunda kalıyoruz öldürmek için. 10 tane daha şey alayım. 10 taneye geçti. Biraz blok alacağım. Sonra biraz yemek alıp ortaya gideceğiz arkadaşlar. Heh, tamam. Bir tane daha şey alayım. Aldım mı? Alamadım. Tamam, aldım. 2 tane şey alacağız. 4 tane yemek. Şöyle envanter düzeni yapalım. Hemen kırmayacağım arkadaşlar adamları. Çünkü bu arada sesim kısık gelebilir. Adamları hemen kırmayacağım. Çünkü videonun biraz uzun sürmesini istiyorum gibi. Bütün videolarım kısa oluyor. Öyle geldi. Dur şuradan 2 tane şey alayım da. Kazma da alalım. Taş kazma. Yanlış. Böyle arkadaşlar seriye başlıyoruz. Serinin devamını getirmiyoruz. O yüzden bundan bazıları çok şeymiş, şikayetçiymiş. O yüzden Bedwars serisine başladık. Söz devam edeceğiz. Şimdi bizim adam ortaya yol yapması iyi bir şey. Ama çok yavaş yapıyor. Dur lan. Heh, yaptım ben. Gel şimdi orange kırılmış. Biz o zaman purple kıralım. Bir kişi kıralım yani. Ama kıramazsak da şimdi. Görmediler. Görmediler. Taktik. Bu benim taktiğim arkadaşlar. Anam. Adam.
Kırdım. Ana lan. Adam beni gördü ama kırdım. Olsun. Kaliteli bloklarla kaplıyorsun ama bu üstü ne olacak? Alamadım lan. Arkadaşlar takımı kırdık ama öldüremedik işte. Olduğumu fark ettiler. Bir tane, son bir tane daha alayım. Bir tane kılıç, taş kılıç, bir tane lan. Lan noob gibi aşağı düştüm. Şunu hiç sevmiyorum ya. Abi. İki tane kazma. Son üç tane. Son iki tane daha lazım. Bir tane. Bunu şuradan alalım. Şimdi blok alacağım. Taş kazma alacağım. Taş kılıç alacağım. Gideceğim. Bloğu biraz fazla alacağım. Buraya pasta koymuş da benim şu an açlığım falan yok. Adam salmıyor ki. Bir tane kılıç lan. Köylü amca atar yapma. Atar. Şimdi biraz da blok alacağım. Gideceğim arkadaşlar. O deminki adamları kırmaya. Tabii. Şimdi şunu oraya. Bunu buraya. Ne yapıyorsun kardeş? Çık şimdi. Aralar boşluk mu? Boşluk. Boşluk da tabii. Boşluk mu? Değilmiş lan. Adam geri dönerken altına blok koya koya gelmiş. Anladım. Ben şunu bir öldüreyim. Sen buraya ne yapıyorsun öyle? Sen ne yapıyorsun? Şimdi diğerini öldürelim. Ne yapmış buraya ya? Görmedim ben seni hiç, değil mi? Bak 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 bak. Öldün. Alkış kızma. Böyle ölürsün. Arkadaşlar ben set içine hiç girmiyorum. Çünkü set benim umurumda değil. Ben takım kırmaya bakarım. Takım öldürmeye bakarım. Orange kırıldı. Bir tek burasıyla biz kaldık. İndir onu. Kilimi çaldım. Ben öldürdüm. Gelme.
Bekleyin, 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 bekleyin. Şimdi gel. Za. Lan, lan! Ne yaptı? Hile! Hilene tükürüm senin ya. Abi şu hileyi açmakta ne yapıyorsunuz siz ya? Biri uçma hilesi açar, birisi bizim takımdan demin bir oyun oynadım. Bizim takımdan bir tane adam bildiğiniz şey yapıyor. Yukarı doğru çıktı bloklarla. Ondan sonra bildiğin havada yürüdü. Bu da ışınlandı. Yok böyle saçmalık ya. Şu hileyi yapan Allah belasını versin. Ben onları kıracağım ama görecek. Onları hele bir kırak. Biraz şey. Bu arada arkadaşlar burnumu çektiğim için özür dilerim. Koş. Saat kaç bu arada, maça gideceğim de. Lan kardeş. İnşallah o aşağıdaki hile olan. Yok böyle bir mutluluk. Yok böyle hayat. Yok. Olmaz olsun. Tahta alacağım ya şeyi. Kazmayı. 4 tane blok alıp gideceğim. 4 tane blokta tahta kazma ne işime yarayacaksa artık. Hı. Olmadı, yolda hileyi görürsem düşürürüm ama yine ışınlanacağı için. Aa, bu hile olan. Bu hile olan. Koş lan koş. Sen ne yapıyorsun? Çık şuradan. Nefesler kesildi. Sessizlik. Kırdım. Yeminle kırdım. Gel şimdi. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Hop. Uçtu. Başka bir şey demiyorum abi. Hileyi bile aldık. Hile geldi ya.
Bak şimdi, bak şimdi uçacak bak. Gel. Aa, hiledeymiş lan bu. Hile olan. Aa, yapamadım. Yalnız düşmedi. Bir tane demir veririm. Aa, diamond kılıç çekmişim. Bir tane demir ver la. Bir tane demir ver de tahta kılıç alacağım hadi. Şunu öldürmeyin. Şuradaki adam hile mi? Tabii ki de. An. Baş. <laughs> Malca bir şey denedim ama. Gerçekten de malcaydı. Şimdi görecek oğlum. Göreceksin lan sen. Geldim. Orada mı lan öyle bu? Öldürdünüz mü? Adamsın sen. Hileyi öldürdü. Ya çık şuradan ya. Çık lan. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan şerefsiz? Diğer adam buradaydı biliyorum. Kardeş buradasın biliyorum. Bir tek bu mu kaldı? O zaman bunu da şöyle malca bir şey de yapıyorum ama. Bak şimdi bak. Za X'te. Lan. Lan olamaz, çık da. What the fuck. Ya çıkacağım mı? Sandığı kırayım şuradan da. Za Öl. Kazandık. Arkadaşlar malca bir kazanma olduğu için kötü bir video oldu biliyorum. İşte yine de olsun bu videoyu atacağım YouTube'a. Şimdilik hepinize hoşça kalın ve yarın falan da Bedwars serisine devam edeceğiz. İkinci bölümü çekeceğiz inşallah. Hepinize bye.